Bütün arkadaşlarım hiçbir çok vefasız çıktılar. Bir tek Hakkı Bulut.
Hakkı Bulut mu yardım etti bir tek?
Ona buradan teşekkür ederim. Bir tek Hakkı Bulut beni arıyor. Ajda Pekkan'ından Müjdat Gezen'ine kadar. O kadar çok arkadaşım var, hiçbiri aramaz. Kader kıymet bilmez bunlar. O Hakan Peker var ya.
Sizin öğrencinizdi sanırım o.
O Hakan Peker var ya. Onu ben elime geçirmeyeyim. Buralarda yatıyordu. Kapılardan çıkmıyordu. Aman hocam iki figür öğret. Aman hocam iki dans hareketi öğret. Yürüyormuş gibi yapıp geri geri yürüme hareketini göster. Elektrik göster. Müzik çarpılması göster. Düz duvara tırmanmayı göster. İp çekmeyi göster. Aman hocam, aman hocam.
Bunları hep sizden öğrendi tabii.
Benden öğrenemedi. Türkiye'de ben, Kadir, İsmail, Şerif, Amerika'da da M C Hammer, Vanilla Ice, Ice M C. Aynı dönemin bebeleriyiz. Aynı dönemin kuşağın çocuklarıyız.